Evet, şimdi integral sorumuza bakalım. Ee, ne diyor? Yine bir tanımlanan bir aralık vermiş bize. Bir fx fonksiyonu veriyor. Ee, bu fx fonksiyonun diyor ki sen normalde eksi üçten beş aralığına baktığın zaman alttaki kalan alanı kırk dört. Fakat y eşittir dört doğrusuna göre simetriğini aldığın zaman yeni bir fonksiyon oluşacak, açığa ne gelecek? Gx gelecek. Bu gx'in altında kalan alan nedir diye soruyor bize. Hemen fonksiyonumuzu yakınlaştırarak bunun x eşittir y eşittir dört doğrusuna göre simetriğini alıyoruz. Yani şu doğruya göre bir simetrik alıyorum ben aslında. Hemen e, şurası dörtten bir birim uzaklıktaysa bir birim uzunlukta çiziyorum üç. Şurasının uzunluğu üç ise dörtten hemen bire kadar yine çiziyorum. Şimdi şöyle aldık. Tam olarak bir simetri geçirmeye çalışıyorum. Evet. Şöyle bir şey olmuş oldu. Tam çizemedim. Yani şu noktası üçten geçecek. Çizim yeteneğim. Hı, şöyle bir şey olduğunu farz edelim. Bu da benim için artık ne olacak? Y eşittir gx. Yani buna göre bir paralel aldım ben burada. Tamam mı? Ee, olay bu aslında. Şimdi hemen e, soruyu birazcık daha netleştirelim. Dediğim gibi eksi üçten beşe kadar fx'in altında kalan alan neydi burada? kırk dört dediğimiz alandı. Bunu biliyorum. Ee, artık bana istediği alan neresi? Şuranın alanını istiyor bizden. Gx fonksiyonunun altında kalan alanı soruyor. Hemen şunu düşünüyorum. Hocam bir kere zaten ben şuradan şu yorumu yapmam gerekiyor benim. Şuranın alanıyla fx ile dört arasındaki alanla dört ile gx arasındaki alan aynı şey değil midir? Evet. O halde ben mesela sadece şu kısımdaki alanı bulabilir miyim? Bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Şöyle eksi beşten, beşten eksi üçe kadar fx eksi dört çarpı dx yaparsak ben yalnızca şuranın alanını bulmuş oluyorum. Dolayısıyla buranın alanını da bulmuş oluyorum. Hemen e, işlemimize bakalım. Eksi üçten beşe kadar fx eksi, eksi üçten beşe kadar dört çarpı dx diyelim. Tabi burada da dx var. Ee, hemen baktık dört x diye çıktı. Sınırımız beşten eksi üçe doğru. Dolayısıyla yirmi eksi eksi on ikiden dolayı otuz iki gelecektir diyoruz. Yani şurası ne oluyor? otuz iki oluyor. Eksi beşten eksi üçe kadar alan alanımız da neydi bizim için burada? kırk dörttü. Ee, kırk dörtten otuz iki çıkarsak cevabımız ne oluyor? on iki oluyor. Dolayısıyla aslında şuranın alanının işte biz şu anda on iki olduğunu, yine aynı şekilde buranın alanının da on iki olduğunu anlamış oluyoruz ve ben şunu biliyorum. Benim tamamen altta kalan alanım neydi? Hepsini aldığımız zaman kırk dörttü. Yani ben kırk dörtten getirip yirmi dördü çıkartsam geriye kalacak olan nedir? yirmidir. Yani aslında altta kalan alan nedir? Gx'tir. O da nedir? yirmidir diyeceğiz.